Kılıçdaroğlu grup toplantısında bir organize suç örgütünden 10 bin dolar aylık alan siyasetçi kimdir? Bunu meclis başkanı açıklamalıdır. Açıklamıyorsa kendisi de mi acaba 10 bin dolar alıyor gibi çok tuhaf, çok vahim, çok seviyesizce bir iftirada bulunmuştur. Ben de kendisine bu konuda gereken cevabı verdim. Konu 10 bin dolar alan siyasetçi kimdir, bunu kim açıklar vesairenin ötesinden ona geçerek beni doğrudan itham eden bir iftira da bulunmuştur. Bu kendisinin bilerek, yani aslı olmadığını bildiği halde yaptığı, yalan olduğunu bildiği halde yaptığı bir iftiradır. Bu kadar tek nefeste gözünü kırpmadan, düşünmeden bir insana bile bile o açık şekilde yalanla iftirada bulunan bir kişinin ya siyasi bunaklık içerisinde olduğunu, çünkü soruyu başkasına sormuş, cevabı benden bekliyor, bunu unutmuş olabilir. Veyahut da bunu bilerek kasten yapıyor ise bunun haysiyetsizlik ve ahlaksızlık olduğunu söyledim. Ne biliyorsa bu konuyla ilgili açıklasın demiştim. Yani burada benim itiraz ettiğim nokta tartışma konusu olan 10 bin dolar kim alıyor, kim almıyor, açıklansın, açıklanmasın değil, bana yöneltmiş olduğu iftiradır. Malum bu konuda mümkün olduğu kadar günlük politik tartışmalara girmemeye çalışıyorum. Konuştuğum zaman da belli bir nezaketi içerisinde hareket etmeye çalışıyorum ama böyle çok açık bir, ağır bir iftira karşısında da hak ettiği cevabı kendisine verdim. Onun bir açıklama yapması, cevap vermesi gerekirken partisinde görevli arkadaşlarının bazı sözler söylediğini gördüm, duydum. Fakat bunların konuyla alakası yok. Yani 10 bin dolar alan kimdir açıklansın diyorlarsa açıklansın. Ben de öyle diyorum, açıklansın. Ama konumuz o değil. Açıklayacak olan da ben değilim bunu. Bu sözü dile getiren ben değilim. İfadeyi dile getiren ben değilim. Bunu bilen de ben değilim. Dolayısıyla bunu açıklayacak olan da ben değilim. Muhatabı kimse usulüne uygun. Bunu sorma yolları vardır. Bu konuyla ilgili biz de zaten ilgili uygun bir şekilde sorduk. Meselemiz bu değil. Meselemiz bana yönelik iftira. Buna karşı gösterdiğim reaksiyon. Ama partide görevli arkadaşlarının, talimat verdiği arkadaşlarının da bana saldırırken bu konuya değinmemeleri, onların da bu Kılıçdaroğlu'nun yaptığı işin vehametini gördüklerini ve bunun açıklanamaz bir şey olduğunun farkında olduklarını gösteriyor. Bu açıdan ben Türk siyasetinde gerçekten en haysiyetsiz ve ahlaksızca bir iftiranın sahibi olarak kendisini itham ediyorum. Buna cevap vermesini de kendisinden bekliyorum.